Kur'ân-ı Kerim'de kaza namazı yok mu? İslami hükümlerin tamamı sarih olarak Kur'an'da bulunamasa da Peygamberimizin uygulamaları bize kaza namazının olduğunu göstermektedir. Peygamberimiz de bizzat kendisi kaza namazı kılmıştır. Hendek Savaşı'nda Resulullah'ı müşrikler 4 vakit namazdan alıkoymuşlar. Hatta gecenin de bir bölümü geçmişti. Sonunda Allah elçisi Bilal-i Habeşi'ye ezan okumasını emir buyurdu. Bilal ezan okudu. Sonra kamet getirdi ve öğleyi kıldılar. Sonra kamet getirerek ikindiyi, sonra yine kamet getirerek akşam namazını, sonra tekrar kamet getirerek yatsıyı kıldılar. Ebu Said el-Hudri bu sırada şu ayetin indiğini nakleder. Allah kafirleri öfkeleriyle geri çevirdi. Hiçbir şey elde edemediler. İman edenlere savaşta Allah'ın yardımı yetti. Allah mutlak kudret sahibidir, her şeye galiptir. Resulullah namazın ancak iki durumda kazaya kalması halinde müminin özürlü sayılacağını ifade etmek üzere şöyle buyurmuştur. Kim uyur, kalır veya unutarak namazı vaktinde kılmamış bulunursa onu hatırlayınca kılsın. İslam fakihlerinin büyük çoğunluğuna göre zamanında kılınamayan farz namazların kazası da farzdır. Çünkü uyku veya unutma gibi bir özür halinde bile kaza gerekince bir özrü olmaksızın namazını vaktinde kılmayanları da kaza etmeleri öncelikle gerekir. Ayrıca namazı geciktirmekten dolayı Allah'a tövbe ve istiğfar edilir. Namazı kaza etmeden yapılacak tövbe geçerli olmaz. Ebu Bekir İbnül Arabi'ye göre Resulullah yolculuklarında 3 defa uyuyarak sabah namazını ashab-ı kiramla kaza etmiştir. Bunlardan birisi Hayber gazası dönüşüdür. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Allah'ın Resulü konaklama yerinde uyku basınca istirahate çekilmiş ve Bilal'e kendilerini sabah namazı için uyandırmasını bildirmiştir. Bilal nafile namaz kılmış, sabah yaklaşınca da hayvanına dayalı olarak uyuyakalmış. Güneş yüzlerine vuruncaya kadar aşırı yorgunluktan ne Resulullah ve ne de sahabeden hiçbiri uyanmamışlardı. İlk uyanan Resulullah olmuş ve Bilal'i uyarmıştır. Kafilenin ilerlemesinden bir müddet sonra ashaba abdest almaları emredilmiş. Hazreti Peygamber 2 rekat namaz kılmış, sonra Bilal kamet getirmiş ve sabah namazı cemaatle kaza edilmiştir. Sonra Allah elçisi şöyle buyurmuştur. Her kim namazını unutursa onu hatırladığı zaman hemen kılsın. Çünkü Allah beni anman için namaz kıl buyurdu.
Ebu Katade ve İmran bin Hüseyin'in ayrı ayrı naklettiği başka bir yolculukta da uyku sebebiyle sabah namazı Resulullah tarafından güneş doğup beyazlaştıktan sonra kaza olarak kılınmıştır. Burada olayı rivayet edenler hangi yolculuk olduğunu belirtmedikleri için hadisçiler bunun Hayber, Tebük, Hudeybiye veya Ceyşül Umerah gazasına ait olabileceğini ifade etmişlerdir. Kaza namazlarının kılınışıyla ilgili fıkhi hükümleri şöylece özetlemek mümkündür. Vaktinde kılınmamış olan 5 vakit farz namazların kazası farz, vitir namazı gibi vacip namazın kazası da vaciptir. Kadınlar özel hallerinde kılamadıkları farz namazlarını kaza etmezler. Fakat tutamadıkları oruçları kaza ederler. Namazların sünnetlerinin durumu ise şöyledir. Sabah namazının farzıyla birlikte sünneti vaktinde kılmamışsa güneşin doğuşundan sonra istiva, gündüzün ortası vaktine kadar bu sünnet farzı ile birlikte kaza edilir. Güneşin doğuşundan önce veya istivadan sonra kaza edilmez. Öğle namazının ilk sünneti cemaatle farza yetişmek için terk edilirse farzdan sonra ve son iki rekat sünnetten önce kaza edilir. Son iki rekattan sonra da kaza edilebilir. Sünnet için kaza teriminin kullanılması mecaz yoluyladır. Yani terk edilen sünnetlerin kazası gerekmez. Ancak başlanıldıktan sonra herhangi bir sebeple yarım bırakılan sünnet veya nafile namazın kazası vacip olur.